Bakalım.
Evet arkadaşlar, çok da bekletmeyelim. Gelecek olan zaten gelir.
Videoyu başlatalım.
28 tane kırıyorum arkadaşlar. 28 adet kafalık. Yanlış duymadınız. 28. Sen yanımda dur, üstümü boşaltmaya sen ol, tamam mı? Çok alırsak eğer. Ya. Ya bana bunlarla gel ya. Bana bunlarla gel ya Şazin. Kardeşim bana bunlarla gel. Teşekkür ederim Şazin.
Tam şimdi atacaktım biliyor musun ben de?
Evet. Yani bir de bir. Çok da acele etmiyoruz. Şozin tehlikeli bir arkadaşımız. Hani her an esas 70 yaş kafalı bizim meleğim. Yayından sonra konuşuruz. Diyelim. Geçelim.
Sen bitrate'ini şey yap ya. Bitrate'ini 2500 yap tekrar.
Portu çıkarsa sövelim. Portu çıkacağına yansın. Öyle kanka, portu çıkacağına yansın.
2500 çek tekrar. Donuyor çünkü bak.
Tamam, lak vardı işte. Bakalım Ercan ya. Geldim abi, neler aldın? Onları yeni başladım daha ya. Çok olmadı. 2 tane kırdık. 28 tane kıracağız.
Çok donuyor.
28. Dile kolay söylemesi. Ya. <laughs> 3'te 2. Drop var. Kankam hallediyorum drop'u. Hemen hallettim drop'u. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Takipler için teşekkürler. Tamamdır. Drop da hazır. Bitrate düşürdüm abi. Çektim aşağıya. 3'te 2. Bir Asas, bir Krowaz. Zaten burası 2 GB arkadaşlar. Biz şu anda bu iş için 8.5 GB ayırdık. 8.5 GB'nin bakalım karımız ne olacak, zararımız ne olacak. Hep beraber göreceğiz. Çok da acele etmeden kırmaya çalışıyorum. Çünkü bu Şozin kardeşimiz bu tip gerginlikleri sevmiyor. Ağırdan ağırdan, inceden inceden, çok da bekletmeden şöyle arda arda boş attı.
Hemen şans köpeğiyle geliyoruz.
Hemen getir abicim şans köpeğimizi yanımıza. Evet.
Şans köpeğimizle de geldik chat.
Şöyle azıcık kayalım Nikoş'la beraber.
Hadi bakalım kızım.
Aşkım tıklayabiliyor musun patinle? Dur. Dur prensesim. Patiyle tıklayabilecek mi benim kızım? Hadi bakalım Nikoş, şansına kırdık aşkım. Aşkım yaktın. Krowaz gitti. Sen şans köpeği değil miydin? Hadi bakalım bir tane daha atalım mı Nikoş?
Kuş çıkmıyor galiba kızım. Heh.
Hep aynı dizilim yapıyorsun, hiç totem yok moruk. Ya yok, aynı dizilim yapmıyorum. Sana öyle geliyor ya. Random koyuyorum.
Şimdi sırada şans köpeğimizin şansına.
Nikoş Hanım'ın şansına bir tane attık. Nikoş'cum.
Aşkım batırıyor bizi bu akşam.
Kayıplardayız güzelim. Hadi sen dediğin gibi yapalım madem. 7 cuf, 7 giga, bir kafalık, 3 mos, bir tane, yo 3 tane de küp koyuyoruz. Tamam.
Hadi bakalım aşkım. Bu da Nikoş'un şansına olsun. Mesafe şansına.
Sağ patisine. Getir sağ patiyi hemen.
Hadi gel bakalım Niko.
Yaklaş aşkım.
Heh.
Ha, tamam, o öyle mokurduyor.
Tamam.
Çok uzak kaldı.
O uzaktan şans istiyormuş.
Nikoş'umun şansına.
Aşkım batırıyor bizi bu akşam.
Vallahi Nikoş. 8 tane attık şu anda toplam olarak, bir söyleyelim. 8 tanesinin maliyeti 2 GB. Yani attığım 8 zaten bu ikisi karşılıyor. Herhangi bir sorunumuz yok. Karışık diz. Olur kankam, karışık dizelim. 3 küp, 3 mos, 1 kafalık, 7 cuf, 7 giga.
Hadi git tamam.
Evet, şu anda karışık dizdim Ercancığım ve <laughs> Ercancığım buradan öpücüklerimi yollarım Ercan'ıma.
Ercan'ın şansına şans köpeği yattı. Şans köpeği gitti. Bahtımız açıldı.
Aynen. Bu arada tanımayanlar için kardeşim Ebrar kendisi hem CC hem DB hem TP Mage her türlü job oynuyor.
Her şeydeyiz.
3 7 1 7 3 simetrik dizer misin? Dizerim kanka. 3 7 1 7 3. Şu an simetrik oldu herhalde Kaypus. Senin için yaptık. Bir
Bu da Cyprus'un şansın olsun. Ah, yağladık presi bakalım.
iyi. Simetrik kötü değil. Abi Mage ve Poruto çıkmadığı zaman her türlü kârdayız. Price deyip geçmeyelim abi. 50M parası var. Şöyle yapalım. Bu sefer benim içimden geçtiği gibi yapalım. Koyalım abi.
Ben tam çıkıyor mu?
Biraz daha bana böyle yaklaşman lazım. 3 3 7 7 1. Tamamdır owner. Senin için yapacağım bundan sonra. Şunu kendim için dizdim. 3 3 7 7 1. 3 3 7 7 1. Bunu owner kardeşim için atıyorum. Bakalım owner'ın şansına yaktık. Abi simetri olayını sevdim ben. Simetriyi yapabiliriz. 3 7 1 7 3.
7.
Simetri olayını sevdim abi. Seriden atalım. En sonunda bir hesaplayalım. Bir 10 tane kala bir 5 tane daha atalım. Ne aldık ne alamadık. Zarar var mı kar mı var? Hep beraber bir görelim.
Bak şimdi sal bana bir tane de bundan sonra.
Al.
Chat alıyorum şimdi asası.
At bakalım oğlum.
Dur bak şimdi. Taktiği göre bak şimdi. Bulutlar böyle yukarı çıktı anlatıyorsun. Hayda.
Aynen, teşekkürler.
Seri yakışlardayım.
1, 3, 7, 7. Acaba bugün bizi üzecek mi bu arkadaşımız?
Ah Porto.
Porto attığımda çığlık atasım geliyor. Porto'yu hiç sevmiyorum nedense. Şöyle 7, şöyle 7, şöyle 1 değil. İki tane daha bundan koyuyoruz. Doğru mu? Doğruyuz abi. Saldım.
Ve asası aldılar.
Abi bu işler böyle. Sizde iş yok kanka. Kübü en sona koyun, onun yanına mos koy. Tamam kanka Mercancığım hemen. Kübü en son demişsin, onun yanına mos demişsin. Sanırım şöyle diyorsun. Mos küp diyorsun. Doğru mu? Ercan dizilim doğru mu? Bunların ihtimalleri de mi düşürülmüş geldi? Düşürülmüştür ya, olabilir. Ninja Akademi hoş geldin, takip için teşekkürler. Tamam Ercan, senin için saldım Ercancığım.
Ercan.
Ercancığım olmadı ama sağlık olsun, sıfır sıkıntı. Devam ediyoruz abi. Bunu koymuşuz, ne koymamışız? Mos koymamışız. Şöyle bir hesap edelim. 18 taneden ne aldık ne alamadık. Bir bakalım. Nereden başlayalım? 2 Asas 2 GB, 2 Warrior 4 GB, Price'lar 50-50 5 GB. Şunu saymıyorum zaten. 18 tane kırmışım.
Bir tane daha asas var orada. Ha, iki asas değil mi?
18 tane kırmışım. 5 GB para almışım arkadaşlar. 3 3 7 7 1 yapar mısın? Yaparım West Coast. Şimdi bunun hesabını zaten yaptık.
Bana ver o zaman.
Şöyle güzelce bir dizilimini yapalım. Üstümüze. Aynen totemimizi yapalım abi. Şöyle açtım. Son 10 kırıyorum. Neydi? 3 3 7 7 1. Tamam. 3 3 7 7 1. Bu West Coast için. West Coast için attım. West Coast bize mage kazandırdı. Owner senin için atıyorum. 7 7 3 1 3. Owner bu senin için. Hayırlısı olsun inşallah. Evet sağ ol abi. Owner senin için attım. Owner olmadı. Ayaklık denekarda press çıkarsa alırım senden. Kafalık atıyorum ben. Sen basacağım mı? Bilmiyorum. Devam edelim. Var mı dizilim isteyen? Yokmuş. Ben bildiğimden atıyorum o zaman. Şöyle değişik bir dizilim yapalım bu sefer.
Evet. Bak hoppa hoppa hoppa.
Değişikliklerin adamı galiba bu Şozin.
Şozin abi alışılmışın dışında istiyor. Şozin diyor ki bana diyor hep aynı şeyle gelme diyor. Ben diyor her gün bu arada Krowaz kırdırıyoruz yani seri bir şekilde. Kırdıran kârda abi galiba. Herkes çatır çutur Krowaz atıyor. Biz bakalım günün sonunda ne olacağız. 8,5 GB yatırdık. Bakalım ne olacak. Hep beraber hesabını yaparız. Ne koymadım? Kafalık. Hoppa.
11 tane. Hayda. Atan alır şu an.
Şu anda atan alır abi. Bir de bu işte KS de var ya. Ben ona da inanıyorum abi. Hani atan alır dedik abi.
Atan alır dedik abi.
1, 3, 3, 7, 7 ufaktan büyüğe paramızı 7'ye katlıyoruz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım inşallah.
1 demişsin, 3 demişsin, 3 demişsin, 7 demişsin, 7 demişsin. Deniyoruz abi. Çok hızlı basma. Yok IBX, çok hızlı basmıyorum zaten.
O zaman totem fresh'i atıyorum sana.
Bekliyorum.
Bu da totem fresh'i.
Bunun adı Totem Fresh'iymiş. 1, 3, 3, 7, 7 şeklinde tutmadı. Şöyle bir şey yapalım. 3, 3, 1, 7, 7 yapalım. Ya da şöyle yapalım. 3, 7, 1, 7, 3 şeklinde değişik bir dizilim yaptık. 3, 3, 7, 7 birden devam et. Bakalım ya, şu an şunu bir atayım. Son zaten 2 tane kaldı elimde. 2 taneden birini saldık. Lag girdi. Lag girince hiç sevmiyorum. 3, 3, 7, 7, 1. Evet. 3, 3, 7, 7, 1. Buradan bir tane varıyor ya da asas gelirse sıkıntısız bir şekilde ayrılmış olacağız. Gelmezse de çok büyük bir zararımız olmayacak. Her zaman kazanacağız diye bir şey yok. Yine de bakalım ne oluyor ne olmuyor görelim. 3, 3, 7, 7, 7, 3.
Haydi asas.
Haydi bakalım.
Çağırdık. Press çağırabilmişiz.
Price verdik. Tamam, sorun yok. Hemen hesabımızı kitabımızı yapalım arkadaşlar. 8.5 GB verdik. Şöyle oldu. Şöyle bir kafam dağılmasın.
Videoyu durdur istersen.
Şöyle bir videoyu ilk başta